Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz, biz bugün Nilo'yla dost bir şey yediğeceğiz.
Evet.
Zaten ben bunu dün yıkamıştım üstüme.
<laughs> Yine baştan yıkayalım.
Evet.
Evet, şimdi keselim.
Evet, şurasını keseceğiz, ikisini de keseceğiz. İkisi de yiyebilirsin.
Evet.
Sakın siz birinden yardım alın. Su, eli, elinizi kesmeyin.
Evet. Ailenizden yardım alın, değil mi?
Evet. Ama ben bile elimi kesebileyim, değil mi anne?
Hayır, kesemezsin çünkü elimizdeki oyuncak bıçak, değil mi?
Evet.
Gerçek bıçağı almıyoruz.
Şakacıktan gelecek bıçak, değil mi arkadaşlar?
Şakacıktan, evet.
Şimdi önce bunu açacağız. Aa, bir üzüm beraber çıktı.
Aa, inanmıyorum.
<laughs> Bir üzüm beraber çıktı. Bu üzümü doş bir şey vereceğim ama önce keselim şunu. Şunu da alalım. Aldım. Ay. <laughs> Keselim. Kestim. Alın bakalım. İkisi de yiyor. <laughs>
Çok güzel olmuş Ayşe Hilal. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ama
Ama benim karnım hiç doymadı. Birazcık daha alabilir miyim?
tamam. Tamam. Dur. Hmm, tabii. Önce bu, bunu karıştıracağız.
Canım da o kadar balık çekmişti ki.
Bu kadar mı?
Evet.
Senin doyacağın yok anlaşılan Niloya.
Hem de çok açım.
Tamam dur, karıştırayım birazcık sabırlı ol Niloya.
Sabırsızlanıyorum. Ah, o da ne? Muhammed Aybars.
Niloya korkma, ev devrildi sen.
Ev devrildi. Muhammed Aybars, sen ne yaptın?
Neyse bir şey olmaz, yeniden yaparız anne.
Neyse tamam, biz yemeğimize bakalım.
Evet, yeniden yaparız değil mi Niloya?
Ama Muhammed Aybars hiç durmuyor ki.
Ya, o, onda oraya hapsedeyiz, daha gelemez.
Ah, kardeşini oraya mı hapsedeceksin? Ne kadar ayıp.
Evet. Hey, şaka yaptım Niloya.
Evet, şakaydı.
<laughs> Oy. Oy. Ne? Oy.
Nil, Nilay, anne dur. Heh, tamam. Niloyacığım, Niloyacığım gördüğün gibi evimiz üstüme düştü değil mi?
Evet, gördüm.
Çok komikti değil mi?
Evet, hem de nasıl.
<laughs> Evet. Dur, mamış dur. Dur Niloya. Dur.
Tospiyim de acıktı.
Tamam duyuyorum. Bakın burada ikinize de göre balık pişireyim.
Ama birazcık çabuk olur musun? Çok acıktım.
Tamam dur Niloya. Heh, tamam bitti. Al bakalım.
Sen bana yedirir misin?
Tabii ki yedireyim. Al bakalım. Al sen de piş.
Hmm, çok da güzelmiş. Ellerine sağlık.
Rica edeyim. Yani afiyet olsun.
Ben birazcık Tospiyimle gezmeye çıkacağım.
Doydun mu?
Sen de gelmek ister misin?
Tamam. Ama
Peki ya sen? Evet, çok isterim.
tamam.
Hadi birazcık gezelim.
Gelin. Tamam gelin ama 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 önce dışı dışarı mı çıkalım, havuza mı gidelim?
Hmm, birazcık hava soğuk gibi. Birazcık dışarı çıkalım.
Ben bence havuza gidelim. Havuz sımsıcak.
Ama dışarıda kar var. Nasıl havuza girebiliriz?
E o zaman gaylaya dokunma. O zaman gaylaya dokunma.